Kıymetli Malatyalılar, bugün rezerv alanlarımızın şantiye sahasını dolaşmaya devam ediyoruz. Şu an Yıldıztepe bölgemizdeyiz. 27. bölge diye numaralandırdığımız Yıldıztepe'deyiz. Yıldıztepe hakikaten şehrin tam merkezinde, çok önemli bir konumda, tam çevre yolunun kavşağında. Hakikaten eskiden beri bütün Malatyalıların çok uğrak geçtikleri bir yer. Çok güzel bir proje hazırlandı. Bittiğinde nasip olursa burası gerçekten şehrin yeni yaşam alanlarından birisi olacak. Muhtarım da burada, TOKİ'miz burada, yüklenici firmamız burada, bütün çalışanlarımız burada. Yıldıztepe şantiye sahamızda şu an 30 bloğun yapılacağı, 815 konutun, 20 de dükkanın inşa edileceği inşaat alanındayız. An itibariyle elhamdülillah sahayı boşaltmış durumdayız. İnşaatlar hızlı bir şekilde şu an temellerle ve fore kazıkla birlikte hızlı bir şekilde başladık. Fore kazıklar bizim açımızdan malum kıymetli ki Allah muhafaza bundan sonra herhangi bir afet durumuna daha hazırlıklı, daha güvenli bir şehir inşa edelim. Fore kazıklarla birlikte temel de hızlı bir şekilde çıktı. Hatta şöyle göstereyim, okulun arka tarafında vincimiz var. Orada ilk yapılarımız da ayağa kalkmaya başladı. Dolayısıyla burada Yıldıztepe'de nasip olursa 2025'in Ekim ayında nasip olursa 815 konutumuzu, 20 dükkanımızı, yaşam alanlarımızı, sosyal donatılarımızı burası itibariyle vatandaşlarımıza teslim etmiş olacağız. Ve yepyeni bir güzel bir Yıldıztepe oluşacak inşallah kıymetli muhtarım. Bütün Yıldıztepe'lilere, bütün Malatyalılara hayırlı olsun. Allah'a emanet olun.
Evet kıymetli Malatyalılar, bugün yine bir başka rezerv bölgemizdeyiz. Malum Malatya'da rezerv alanların hem ihale süreçleri hem inşaat süreçleri çok hızlandı. Ardı ardına şehir eşanlı adeta bir şantiyeye döndü. Bu da tabii elhamdülillah Malatya açısından, Malatya'nın yakın zamanda geleceği açısından çok ümit verici bir şey. Çünkü şehir ayağa kalkıyor. Bugün şu an Merkez 34 diye numaralandırdığımız Çöşnük mahallesindeyiz. Çöşnük'teki rezerv bölgenin inşaat sahasındayız. Burada toplamda 18 blok, 2 de ticaret merkezi, her bir ticaret merkezinde 5'er dükkan olmak üzere toplamda 410 konut artı 10 da dükkanın inşa edildiği sahadayız şu an. Gerçekten çok hızlı ilerliyor. Sağ olsunlar hem TOKİ'mize hem yüklenici firmamıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yaklaşık 40 gün önce yer teslimini almış olan firmamız arkada gördüğünüz üzere binalar hızlı bir şekilde yükseliyor. Nasip olursa Temmuz 2025 itibariyle bu 410 konutumuzu ve 10 dükkanımızı ve ilave yaşam alanlarımızı, sosyal donatılarımızı vatandaşlarımıza, Çöşnüklü hemşerilerimize teslim etmiş olacağız. Tıpkı buradaki o süreçte olduğu gibi diğer bölgelerde de şehirde eşanlı olarak rezerv alanların süreçleri Allah'a çok şükürler olsun ihale süreçleri neredeyse sonuna geldi. İhalesi yapılanların da birçoğunda da inşaatlar hızlı bir şekilde başladı. Bu da ortalama nasip olursa 12, 13, 14 aylık bir zaman dilimi içerisinde biz bütün rezerv alanlardaki konutlarımızı ve iş yerlerimizi şehrimize teslim etmiş olacağız inşallah. Teşekkür ediyorum herkese, bütün emeği geçenlere, hükümetimize, Cumhurbaşkanımıza, bakanlığımıza, TOKİ'mize, yüklenici firmalarımıza ve tabii ki bütün emekçi arkadaşlarımıza, kardeşlerimize hasreten teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.